Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün yine sizlere yaşamış olduğumuz bir problemi nasıl giderdiğimizi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar müşterimiz şöyle kasayı da göstereyim size de. Eski, yani çok yeni değil. Core 2 Quad serisi bir makine. Çok yeni bir makine değil. Biz buna SSD upgrade yapmıştık daha önce. Şimdi arkadaşlar makinamızın şöyle bir sorunu var. Biz her şeyi kurduk. Bütün programları kurduk. Müşterimiz şöyle gösteriyorum. HP LaserJet M1132 MFP serisi bir yazıcısı var. Bu yazıcının driver'ını internetten indirip kurmaya çalışırken işte yazıcıyı kablosunu falan driver'ı indiriyorsunuz. Kablosunu takıyorsunuz. Taktıktan sonra algılıyor. Kurulum ama bir türlü bitmiyor. Yani uzun sürüyor. Kurulum bir türlü sonuna gelmiyor ya da geliyorsa da birkaç denemeden sonra hata falan veriyor. Yüklenmiyor vesaire. Yani bunu nasıl çözdük? İşletim sistemine biz güncelleme geldiğini gördük ve güncellemeden sonra böyle bir problem yaşanmış. Yani 22H2 sürümüydü Windows 10'un. Biz bunu eski sürüme döndürdük. Tekrar format attık ve bir önceki sürüm olan 19.03'e falan getirdik. Ve tekrar yüklediğimizde sorunun ortadan kaybolduğunu gördük. Yani ilk önce kabloları falan da test etmiştik zaten. Başka makineye de yazıcıyı kurduk, onda sorun var, yazıcıda mı sorun var diye. Sorunun başka işletim sistemine kurulunca biz de Windows'tan kaynaklandığını anladık ve sürüm değiştirerek sorunu ortadan kaldırdık. Bu sorunu da böylece gidermiş olduk. Umarım yararlı olur. Bizim yerimiz Seyrantepe'de, İstanbul Kağıthane bölgesinde. Yenikapı Hacı Osman metrosunun sanayi durağında iniyorsunuz. Seyrantepe'ye bir durak aktarma yapıyorsunuz ve polis lojmanları kısmından çıktığınız zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız düzenteknoloji.com üzerinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Böyle videoları gelince kaçırmak istemiyorsanız lütfen bildirim zilini açın. Yorumlarda da sormak istediğiniz bir şey varsa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.